2021 yılı asfalt sezonunda Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatları doğrultusunda görev, yetki ve sorumluluk alanındaki 1200 kilometrelik yolda asfalt atımı gerçekleştirecek olan Yol Yapım ve Onarım Daire Başkanlığı ekipleri Salihli ilçesinde çalışmalarını başlattı.
Nasılsınız?
Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu da Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanı Kurtuluş Kuruçay ile birlikte ekiplerin düzenleme yaptığı noktada incelemelerde bulundu. İncelemelere Salihli Muhtarlık İşleri Müdürü Orçun Abalı, Gökçeköy Mahalle Muhtarı Süleyman Babacan, Çapaklı Mahalle Muhtarı Mehmet Uz, Elderek Mahalle Muhtarı Akın Ünal ve Süleymaniye Mahalle Muhtarı Rauf Özer de eşlik etti.
Bu yollar beton yolda olunca tabii trafik daha da işleyecek.
Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanı Kurtuluş Kuruçay, iki ilçeyi birbirine bağlamak üzere beton yol çalışmasını başlattıklarını belirtti ve şunları söyledi.
Bu beton yol 40 kilometrelik güzergah olarak devamında yol çalışmasını şu anda yürüttüğümüz noktadan geçecek ve burada aslen 5-6 mahallemize direkt olarak dolaylı olarak da 20 mahalleye hizmet veren 21 kilometrelik bir güzergah üzerinde sathi kaplama çalışması yapıyoruz. En kısa zamanda tamamlayıp bölge halkının hizmetine sunacağız.
Yol çalışmasının hayırlı olmasını dileyen Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu da Büyükşehir Belediyesi olarak köy halkı için çalışmalarını önemsediklerini söyledi.
Köylü bizim için milletin efendisidir sözünü özellikle uygulayan bir belediyeyiz. Cengiz Başkanımızın talimatlarıyla kırsalda her türlü desteği vermeye hazır ve veren bir belediyeyiz. Bu senede hedefimiz büyük. İl genelinde 1200 kilometre yol çalışması yapacağız.
Süleymaniye Mahallesi güzergahında gerçekleştirilen incelemelerin ardından yıllardır sorun yaşanan yolun genişletildiği ve asfaltlandığı için mutlu olduğunu ifade eden muhtarlar Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e ve ekiplere teşekkür etti.
Biz bu yıllarca bu toprak yollardan su göletlerinin içlerinden geçiyorduk. Çamurun içinden geçiyorduk. Ama şu an gördüğünüz gibi Cengiz Başkanım şu şekilde asfaltımızı atıyor. Büyük Başkanım Sayın Cengiz Ergün Bey'e sonsuz teşekkürlerimi mahallem adına ve Salihli adına ben sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Çavlu Çapaklı arası yolumuz çok kötüydü. Ama bu dönem sıfırdan bir asfalt yapıldığı için gerçekten çok memnunuz. Müdürlerimiz de buraya kadar geldiler. Amirlerimiz de bizi ziyaret için tekrar herkese çok teşekkür ederim. Hepsine saygılar sunuyorum efendim.
Yapılan hizmetlerden başkanımıza teşekkür ederiz. Buraya kadar geldi.
Yolumuzda genişleme oldu. Yeni asfaltlama oldu. Bu yüzden Cengiz Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz mahallemiz adına.
Allah razı olsun.
Benim için çok memnunum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.